Papa, more movie. Hayır adamım.
We want more movie.
Hayır Levent. It's time, time for the moonlight. Papa, this is not San Sebastian cheesecake. You lie.
Abi benim pastam.
Çöktü. Pasta çöktü. Ne demek senin pasta?
Ben aldım bu parayı.
Çok Esma çok.
Ey. Ey. Üf, işte bu yüzden peynir sevmiyorum. Oh.
Doğum günü pastamızı bile
Ne olur sığsın. Bu arada iki tane çıkar bundan. Bir tane daha kabımız var. Bir tane küçük.
San Sebastian cake mi bu şimdi?
Cheesecake.
Beni osursam kesersin değil mi?
Kesemem.
<laughs> Osurdun ama kokmadı. Çünkü benim osurum gül gibi kokuyor, sen demiştin.
Ben susar mısın? Bir şey değil mi? Güzel oldu. Ya iğrençsin ya.
Oha bak.
Varsa zaten kamera açısını maşallah yani Everest'ten yapmışız. Tadı güzel mi? Ekşi mi?
Ekşi biraz.
Şaka mı yapıyorsun?
Biraz ekşi.
Bunun böyle olması gerekiyor. <laughs> Bunun böyle olması gerekiyor.
Yanmamış. Dibine tutmuş. Gayet güzel.
Güzel mi?
Zaten böyle olması gerekiyor.
Benim kendime avutma şeklim yani.
Yok bakalım.
6, 7, 8,
Gelmişti abi, saat 11'de oluyor ya.
10.
11'de kutluyorlar oğlum, bu ne?
Always, always be yours.
Şöyle göstereyim.
Bakayım.
Aleyna.
Hayır. Vanessa, Vanessa sakın bunu geri koyma. Pis pis. İğrenç.
Gel ya, burada var ya.
Çok güzel. Ah!
Bak.
Hadi. Lensin Mırgılayım.
Tadı çok güzel. Yaptım da.
Niye ona öyle bir şey yaptın? Ben onu belki yiyecektim.
Ye, şu da var. Tadı çok güzel. Bunun böyle olması gerekiyor arkadaşlar. Tarif kesinlikle bana ait olduğu için asla ama asla fazla şeker koymuyoruz. Çünkü bu kremayı ekşitir. Bize güzel bir lezzet kazandırmaz. Bu yüzden de ki şekerimizi fazla koymuyoruz. Zaten çikolata koyunca yeterince De canım.
Aleyna, sana bir şey diyeyim mi? Geçen yıl 30 bindim ya, şimdi 62 binim ya.
İlla havan atacaksın kamera karşısında.
Hayır, hayır. Hayır. 30 binken daha fazla doğum günü mesajı gelmiş. Ya saçımı çek.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben dur dur, yavaş yavaş. It's time, time for the moonlight. Hiç gülmedim fark ettim. Hadi güleyim. Çok heyecanlı. It's so, so exciting. Şimdi bir şey anlatmak istiyorum. Ben bugün İngilizce sınavındaydım. Ben bugün İngilizce sınavındaydım. Ve kopya çekme şansım çok yüksekti ama çekmedim. Çünkü kendime yalan söylemiş oluyorum aslında. İnanamıyorum. Gerçekten işe yaradı. Bir dakika, ben ne zaman koymuştum bunu? Unuttum şu an. Ben bunu ne zaman koydum? Biraz ya. Ay, çok güzel, inanamıyorum.
Gerçekten ama gerçekten başarmışız. Biz bu işi gerçekten ama gerçekten
Kızlar fail oldu ya. Ne yapacağız? Fail oldu. Gel çabuk bak, çok kötü. Yandı, pasta yandı. Pasta yandı.
Bir şey yanıyor.
Ay. Helva.
Siz onun altını açmıştınız.
Kapatmıştım.
Sıcak
Yandı. Pasta yandı ama yapacak bir şey yok yani.
Pasta yapmış.
Üstü yenecek zaten. Dibine tutmuş biraz. Bu kadar olabilir.
Biraz pasta böyle ama.
Ne yapacağım?
Geri zekalı ben.
Hayır. Oldu, nasıl yapmışım? <laughs> Yapabilmişim. Çok güzel. Ay, inanamıyorum. 31'de almam lazım.
I don't lie. I protect.
Papa, more movie. Hayır adamım. Papa, we want more movie. Hayır adamım. You lie. You lie.
Bunu biz yapalım mı? Hadi yapalım.
Papa, more movie. Hayır Leven.
We want more movie.
Hayır Leven.
Papa, you lie. You lie.
Beni çeker misin sen? Ayaklarımı neden çekiyorsun? Burada bir şey biliyoruz da konuşuyoruz yani. Ben buyum.
Aleyna kesmişlerde yum nokta.
Evet, ben buyum. Arda Bektaş. Ben buyum. Aleyna Naldın. Hadi ya, kapamanı bekliyorum abi. Kapamanı bekliyorum. Şaka mısın? Evet efendim. Bir şey diyeceğim. Mesela ben bunun yarısını koymuştum ve böyle oldu. Bak dokunma.
Aa!
Dokunma.
Ne yapıyorsun?
Hayret bir şey ya. Tamam, şimdi bakıyoruz kıvamımıza. Olmuş. Çok zaten bu böyle olması gerekiyor.
Papa.
No more San Sebastian cheesecake.
Aa.
Papa, this is not San Sebastian cheesecake. You lie. Where is San Sebastian? You fucking lie. Hiç komik değil bu arada.
<laughs> Komik Abi komik.
Teşekkür ederim. Öyle beni çek. İşte beni çek demek o kadar utanç verici. Vanessa, Vanessa az kalsın küçük.
Ya sen hayat, sen bizim gururumuzu iki kuruşluk ettin abi. Gerçekten. Abi benim pastam.
Çöktü. Pasta çöktü. Ne demek senin pasta?
Çekme.
Ben aldım bu parçayı.
Çok Esma çok.
İçinde harman olması gerekiyor Vanessa. Hiçbir şey bilmiyorsun gerçekten. Bunun böyle olması gerekiyor.
O zaman
Vanessa yapma. Bak gerçekten sinirlenmeye başlıyorum.
ters takmışsın abi, nasıl baş?
Neyi ters taktım?
Eldiven.
Evet, San Sebastian San Sebastian Cheesecake hazır efendim.
Papa, this is not you.
Not San Sebastian cheesecake. There is no more San Sebastian cheesecake. You lied. This is not a San Sebastian. This is a cake, but... Oha, bir tane akım vardı.
Aleyna niye böyle?
You lie.
Ne niye böyle?
Böyle bir salla.
Sana ne? Bu ne, hamile misin?
Bak.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Hayır, evet.
Şuna bu ne diyen bir insandan bahsediyorum. Düşünsene kesiyorum her yer sen.
Bence öyle olacak.
Hayır, bunun böyle olması gerekiyor. Jessica sakın.
Ellerimi de yeni yıkadım.
Jessica, you can't.
Ein Blumenstrauß. Happy Birthday, Alena Jim. Alles Gute zu deinem Geburtstag, du 17-Jährige.
Teşekkürler. Keşke gerçeği olsaydı ama.
Ja. Bitteschön.
Dankeschön.
Böyle oldu. Bakacağım.
Güzel.